Hayat var.
Hayat var.
Merhabalar. Biz bir gün kurabiye, Hindistan cevizi kurabiye yapıyoruz.
Brownie.
Grom yapıyoruz.
Brownie.
Brownie yapıyoruz.
Bakayım. Harikasın.
Ee, şey şimdi kakaolu brownie yapıyoruz.
Brownie kurabiye.
Brownie kurabiye.
Brownie kurabiye yapıyoruz.
İsterseniz siz de kurabiye...
Yapabilirsin. Çok kolay.
Evet. Em, bir kaşık tereyağı eritiyorsunuz. Sonra ondan sonra da vali, vanilya yumurta atıyorsunuz.
Vanilya.
Sonra e, vanilya koyuyorsunuz. Sonra bir kaşık şeker, yağ koyuyorsunuz.
Un, unu da ne kadar yeterse o kadar koyuyoruz.
Evet. Sonra da onu yoğuruyorsunuz. Tam yumuşak hale, hamur gibi kat, katı yumuşak hale gelince em, yuvarlayıp tepsiye dizip kaç saat pişiriyorduk?
Yarım saat.
Yarım saat pişiriyoruz.
Yarım saat. Evet. Bay bay.